Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Yani başlayalım. Yani Minecraft'ta avatar modunu tanıtacağım. Birazcık böyle böyle başlayayım dedim. Yani birazcık böyle böyle yapalım. Hiç aklıma gelmedi avatar mod. Böyle bir şey yaptım. Şimdi arkadaşlar siz isterseniz modu yükleyebilirsiniz. Yani modu yükleyebilirsiniz. Avatar modu nasıl yüklenir yazın YouTube'a çıkar. Ben sadece size burada şeyi göstereceğim. Modu tanıtacağım yani nasıl bir şeymiş. Azıcık hızlı yapmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar. Evet, güzel. Güzel. Adam mı geldi bize? Yok, arkalar full şey. Tamam, yeter. Şimdi arkadaşlar bakın şimdi. Arkadaşlar bakın. T'ye basarak şu yazma yerini açın. Slash koyun. Siz avatar taba basın, abetli değil bending seçin. Siz avatar bending end adınızı yazıp al deyin. Büyük ihtimalle size elementler gelmeyecek zaten. Sonra tekrar avatar hadi ya slash koyup avatar yazın. Taba basın. Abetli gelecek. Sonra bir kere daha basın. Bending geldiğinde şey olur zaten. Evet. Adınız tabii ki de tab'da yazıyorsa hiç gerek yok. Atıyorum siz tek bir element. Atıyorum Firebender, ateş bükme. Siz oraya Firebender yazın olacak. Ben hepsini göstereceğim için hepsini alacağım ama sizin için de onları da gösterebilirim. Bakın. Toprak, ateş, su, hava, buz, yıldırım, kum, Geosbender hepsi de geldi bize. Şimdi ilk yıldırımdan başlayacağız. Siz şimdi Creeper alalım. Creeper, Creeper, Creeper. İki tane şöyle Creeper koydum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece 3 tane hareket var. Şuraya da modun yapımcısı bir şeyler yükler artık. Yani o benim şansım. Biraz ana sesleri arttıralım bence biraz az. Ve yeter. Tamam. Şimdi yıldırım bükmenin ikinci. Hayda. Gelmiş. 6 7 yeter.
Evet, orman yangını çıktı. Şimdi öbür elemente geçmek için Z'ye basıyorsunuz. Bir önceki elemente geçmek için de V tuşu. Avatar modunda ESC yapıp denetimler yapıp oradan bakabilirsiniz siz. Bu ne F5? Bu bir buz topu. Bu bir buz topu. Gördüğünüz gibi atıyorum birileri var. Hemen bunu yapın. Bitirebilirsiniz. Bakın buz yaptık. Atıyorum birisi mi kaçıyor? Böyle bir buz yapar bakın mesela.
Humor,
Bir dur, yanacaksın orada. Heh, bakın. Böyle. Siz videoyu durdurup şunlara bakabilirsiniz.
humor,
Bunlara. Yani orada. Şimdi arkadaşlar ateş. Bu böyle yeri yakıyor.
fly,
Şu şöyle nasıl diyeyim, ateş büküyor. Bu da arkadaşlar böyle etrafı yangın yapabiliyorsunuz. Biraz hızlı bir bak. Bakın böyle. Orman yangını çıktı. Üzgünüm. Bakın. Böyle. Bu arada bu hasar veriyor. Mesela dur.
tasty,
Dur. Bakın gördüğünüz gibi. Sesleri ben birazcık kıstım sesim daha iyi gelebilsin diye. Bu kuvvet 2 ve bir de ateş direnci veriyor diye biliyorum. Büyük ihtimalle o başka bir şeydi. Neyse. Sadece kuvvet 2 veriyor. Şimdi bir tane de ateş yumruğu var. Elim şu anda ateş. Bakın. Yani başka da creeper'ı kalmamış.
humor,
Bakın gördüğünüz gibi.
by use,
Şimdi bir koyuyorsunuz zaten. Şimdi sırada toprak. Bakın gördüğünüz gibi toprağı kaldırdım. Bir koyuyorum.
I,
Şu şey atıyorum arkadaşlar.
Tekrar,
Zombinin peşinize atıyorum creeper. Şöyle bir koyuyorsunuz. O uçtuğunda siz kaçıyorsunuz. Bu da karşıdan ok mu geliyor? Hemen böyle duvara örüyorsunuz ve böyle saklanıyorsunuz.
example,
Oklar size denk gelmiyor.
examine, shopping, clean, when, sheet, match, switch, ordinary,
Bir süre sonra da iniyor zaten kendisi. Fasulye sever.
rely, ordinary,
Aa, gördünüz mü arkadaşlar az önce ne olduğunu?
In praise,
Hava ha.
submit,
Hem de hava olduğu için.
sweat,
Bakın böyle. Yavaşlık ve direnç veriyor arkadaşlar bu da. Kırmayıp göstereyim.
not,
Bakın. Yavaşlık 3 veriyor. Bayağı şey yani. Siz böyle dediğim gibi mesela atıyorum böyleyim ya.
up,
Videoyu durdurup böyle hareketlere bakabilirsiniz.
religion, addition,
Bu arada bu element bükmeleri filmde element bükmelerin hepsi Kung Fu'dan alınmış. Bu arada.
cry, fire,
Mesela ateş bükücü yumruklarıyla ateş mi büküyorlar? O da mesela Kung Fu'nun yumruğu yani, anladınız mı?
I'm glad,
Ve patlama efekti.
glad, I'm glad, very,
Şu da yerden tabii. Böyle şimdi hava.
announce, impression,
En güçlü element şey biliyorum.
team,
Toprak. Ama havada yani çok güçlü yani bir itiyor insanı. Ha, bu da şey arkadaşlar. Hani ateşte bir kere zıplamıştık da yakmıştı ya. Ha. Onun hava tür hali.
yourself,
Bu air bir şey atıyor, blender.
businessman,
Atıyorum bir sürü zombi mi var etrafınızda? Bunu bir kalkan örün hoppa. Bu arada yani itiyor, şöyle göstereyim. Mesela yaklaşamıyorlar bakın. Yani itiyor onlara, yani çok şey değil.
specific,
Yaklaşamayacak değil. Bence mod güzel. Bakın sanıza şuna.
celebration,
Bakın hava topu. Mesela Creeper gel buraya. Creeper.
you can see,
Böyle.
you can see,
Şimdi sonra ne kaldı? Hız veriyor. İkilik hız veriyor size. Hızlanıyorsunuz 2 saniyelik. Atıyorum şöyle.
nicely, avoid,
Bakın ha, bakın şurada power hinge var.
done,
Aa, ha, o vuruş. O vuruş şeyi. Havada bittiğine göre su. Evet, su.
why,
Bakın. Şimdi ikinci harekete gelelim. Bu bir şey atıyorum denizde yaratıklar ama hemen bunu bir itiyorsunuz yaratıklara. Evet bakın. Bakın. Bu da suyun üstünde yürüme özelliği veriyor. Bu da etrafındaki suyu alıyor, şöyle bir koyuyor size. Bakın atıyorum canınız mı az? Yenileme ve yenilemeyi bir basın oluyor, bitiyor.
Oha, ne kadar
Şimdi son olarak kum kaldı.
recommend tavsiye etmek.
Bakın.
I can recommend.
Bakın kasırga yaptı. Videomuz bu kadardı.
No.
Videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Emre.
Lütfen arkadaşlar bunu yapın.
Pardon.
Abone olmayı ve like atmayı sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye.